Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün tarlamızda yetiştirmiş olduğumuz altın çileklerimizin toplama işlemi yapacağız. Toplarken de sizlere ufak ufak faydalarından bahsetmeye çalışacağım. Altın çileklerim tarlada yerlerini sevdiler. Yaklaşık 6 kök burada altın çileğimiz var. Çileklerimizin boyu ortalama 1,5 metre civarında oldu. Şimdi yavaş yavaş altın çileklerimizi toplamaya başlayalım. Altın çileklerimizde sararmış olanlar olmuş demektir. Şimdi sararan altın çileklerimizi toplama işlemini yapıyoruz.
Altın çileğin ana vatanı Güney Amerika'dır. Ama ülkemizde de her yerde yetişebilmekte. İnka eriği olaraktan da bilinmekte altın çileği. Size toplarken kısa kısa altın çileğinin faydalarından da bahsetmek istiyorum. Dünyanın en zengin lif oranına sahip meyvesidir. İçeriğinde C vitamini, B1, B2, B3 vitaminleri bulunmakta. Kilo vermek isteyenlerin tüketebileceği bir meyve türü. Şeker hastaları için faydalı bir meyvedir.
Şöyle göstermek isterim altın çileklerimizi. Kabuklarından çıkaralım.
Metabolizmanın hızlı çalışmasına yardımcıdır. Kalp, verem ve idrar yolu hastalıklarında etkili bir meyvedir. Daha birçok faydası var ama bunlar en önemli faydaları. Tadı mayhoşa yakın bir tattadır. Mayhoş bir tadı vardır. Ülkece alışkın olduğumuz meyve tatlarından farklı bir tada sahip. Yapılan bilimsel çalışmalarda altın çilek tüketimi insan ömrünü uzattığı gözlenmiş.
Gördüğünüz gibi altın çileklerimiz bu haldeyken yenebiliyor. Böyle alt dallarından topluyoruz genelde. Alt dalları altın çileğin daha çabuk oluyor. Şimdi size alt dallarını da göstereyim. Çok verimli bir meyve çeşidi.
Kapadokya bölgesinde bu altın çileği yetiştirmekteyim ben. Sadece 6 kök dikim yapmıştım. 6 kök altın çileği ortalama 4-5 kişilik bir aile için fazla bile gelmekte. Deneme amaçlı dikmiş olduğum altın çileklerden bu sene yüksek oranda verim elde ettim. Önümüzdeki senelerde altın çilek sayısını artırmayı da düşünüyorum.
Bu şekilde altın çileklerimizi topluyoruz. Bugün sizlere altın çileklerimizin toplama işlemini ve altın çileklerin faydaları nelerdir onları aktarmaya çalıştım. Böylelikle bir paylaşımımın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada paylaşım hakkında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırım. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.